Necə haldır? Sizə nə olubdu belə?
Ah, ay sorma Cazibe, başımıza bir felaket geldi ki sorma vallahi. Ah.
Nə olub?
Başımıza geldiğin felaketti. Kemal'in güney kıyılarına biraz daha fazla felaket şey yaptı. <laughs>
Güney sahillerine, kuzey sahillerine ben sana bir göstereceğim, şaşırıp kalacaksın, çok konuşma.
Göstermene gerek yok ki Kemal'im. Gün gibi her şey ortada maşallah, kabak gibi. <laughs>
Oğlum dua et, pilates yapmaktan parmağımı kıpırdatacak halim yok. Vallahi tokatlarım sana. Tokatlarım ha.
İndi mənə heç kim nə olubdu başa salmayacaq.
Ya Cazibem işte eski şirkete yeni adet neymiş efendim, sabahları pilates yapılacakmış, verimlilik artacakmış, herkes fit olacakmış. Ah bak yamulduk ha. Of. Barış sen git üstünü değiştir abicim. Ejderi oyunumuzu oynayalım, fırsat bu fırsat. Hadi abi hadi hadi.
Ay Kemal. Ay, oğlum görevimiz tehlike gibi olacak lan. Çok acayip bak. Hepimize kılık falan değiştirip başka başka şeyler olacak ha. <laughs> Çok güzel olacak. Aa, yalnız Kemal, şimdi bu kılık değiştirme şeysi olduğu zaman hanginiz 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 ben nasıl anlayacağım?
Ha biz üstümüzü değiştirince sen hangimiz kadın hangimiz erkek anlamayacaksın ha?
Abicim, şimdi durup dururken hemen böyle cinsiyet ayrımına girmesen de ayıp oluyor ama Kemal.
Amipsin sen ya. Vallahi amipsin ya. Arkadaşıma baktıkça kendimi acıyorum ya. Bas git oğlum, git üstünü değiştir, adam hasretme, hadi git.
Ay.
Fakriye! Gözlerime inanamıyorum. Telefonumu mu kurcalıyordun?
Yo.
Bataryasını sökmüşsün zaten. Kadın gözlerimin içine bak. Bana gerçeği ama yalnızca gerçeği söyle. Telefonumu kurcalıyor muydun, kurcalamıyor muydun?
Kurcalıyordum. Yani o astrolist bozuntusu kadının müziklerinden telefonuna melodi yapıp yapmadığına bakmak için kurcalıyordum.
Aa, pes yani, pes yani Fakriye. Saçmalıyorsun, gerçekten saçmalıyorsun. Kadın komşuluk hatırına bir kopya getirmiş C D'sinden vermiş. Ayıp mı etmiş? Neden gidip buna melodi yapacağım? Yoksa bana güvenmiyor musun ya?
Ay kocacığım, kocacığım ben sana güveniyorum ama çevreye güvenmiyorum.
Kocana güvenmiyor musun? Allah aşkına başlama yine Fakriye.
Hayatım yani senin namusunu geçtim ama benim namusum ne olacak? Bu apartmandaki bütün erkeklerin gözü benim üzerimdeyken ay nasıl rahat edebilirim ben?
Fakriye, daha önce bu tavırlarından dolayı zaten yedi apartmandan kovulduk. Ama bu apartmandan kovulmak gibi bir lüksümüz yok. En azından karşı komşumuz kükreyenlerin evlerinin sahte olduğunu ispatlayıncaya kadar bu apartmanda oturacağız. O kadar. Bitmiştir. Tartışma istemiyorum.
Pek ala.
Ay yani bedelinin bu kadar ağır olduğunu bilseydim bu kadar güzel olur muydum?
Başladı yine ya.
Ah kapı çalıyor. Herhalde Makbule geçer hanımefendi geçerken uğramıştır.
Ne kıskançsın ya. Sor o zaman ona melodi yaptı mı diye. Eşim melodi yaptı mı diye sor ona. Kadına bak ne kadar kıskanç, kıskanç. Aklından çıkartamıyor böyle şeyleri. Bu ne ya? Bu ne? Bu kim ya?
Hoş geldiniz.
Şirin babam bu. Amcacığım ne oluyor? Apartmanın etkinliği mi bu? Ne oluyor ya? Amca!
Aa, amcacığım buyurun siz.
Amca!
Ay! Ay!
Amca!
Gel gel buyurun.
Amca! Yanlış yerde zıplıyorsunuz amcacığım.
İyi günler.
Bu ne ya? Amca durun. Allah Allah şurada.
A, amca buyurun.
Amca sabitle kendini dur. Bu kim ya? Nereden çıktı bu?
İyi günler.
Yönetici mi gönderdi amca sizi? Apartmanın etkinliği mi bu? Anlamadım ki.
İyi günler amcacığım.
İyi günler amcacığım buyurun.
Ha, ben şu karşı komşunuzum. Yeni taşındıydım da. Çekiciniz var mı? İhtiyaç hasıl oldu da.
Seni gidi ahlaksız, seni yaşından başından utanmıyor musun sen?
Bir dakika takviye, takviye ne yapıyorsun?
Baksana bana neler diyor.
Adam gidiyor yine.
Sen, sen bana neler diyorsun be? Bu yaşta bana gelmiş diyor ki çekiciniz var, çekicinsiniz.
Amca durun. Ya durun. Evin aksını bozdunuz.
Yok benim size ihtiyacım oldu falan.
Şu kenara.
Duymuyor musun sen hem de kocacığımın yanında diyorsun sen bana bütün bunları.
Ya otur am... Amca otur ya otur. Ya Takriye adam çekici demedi. Çekiciniz var mı dedi. Sapından tutuluyor, ucundan vuruluyor. Dübel çakılıyor, çivi çakılıyor. Bununla vuruluyor.
O, olabilir ama ben onun tonlamasından anladım. Ah!
Kusura bakmayın amcacığım. Ah adam çerez tabağına resmen secde etti ya. Pardon.
A, amcacığım buyurun.
Pardon ben bastonu kaldırınca bir şey yapacaksınız zannettim.
Amca buyur.
Buyurun. Buyurun amcacığım.
Ay.
Bu nereden çıktı? Amca burada burada elin burada. Ha. Görmüyor görmüyor. Gözleri görmüyor.
Mahvoldu.
Fakriye gözleri görmüyor ya. O yüzden dedim ya.
Tamam ben şu koltuklarımı düzelt.
Şu koltuğu bir düzelt Fakriye. Tamam sen mutfağa git Fakriye. Sen mutfağa git. Git bak bakayım mutfakta bir şey var mı yok mu? Mutfağının mantıklısı kocanın makulü olacaksın kadın. Git bak bakayım mutfağa. Amcacığım iyi günler. Buraya bak amca. Oraya bakma. O gitti mutfağa. Ee, siz şey dediniz. Karşı komşunuzum dediniz galiba.
Ha, karşı komşunuzum. Yeni kızımla damadımla beraber taşındım da.
Ama bir dakika amcacığım olur mu öyle şey? <laughs> Bunak bu resmen ya. Bizim karşı komşumuz Kemal Beyler. Kemal ve Cazibe kükreyen çifti. Siz yanlış kata geldiniz galiba.
Kemal! Ha, Kemal'le Caziban.
Evet.
Onlar bizim ev sahibimiz. Onlar taşındı.
Nasıl ya? Nasıl taşındı amcacığım? Senin dilin neler söylüyor bey amca. Daha sabahleyin buradalardı ya.
Ee oğlum, insan kuş misali. Gündüz orada, gece burada, de akşamından da üç yüz, beş yüz, üç yüz, beş yüz.
Olmaz. Olamaz. İnanmam. İnanamam buna. Bu bir latife, bir şaka, hatta bir eşek latifesi olmalı. Gözlerimle görmem gerekiyor. Amca, amca. Gel gidelim karşı daireye. Ortadan kalksın bu esrar perdesi. Yürü amca, yürü amca. Ha, buraya gel amca, buraya. Sesime gel. Nasıl giderler yahu? Nasıl giderler? Sekme bu tarafa.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.